Kanalıma hoş geldiniz dostlar. Yarın önemli bir gün var. Enflasyon verisi açıklanacak. Beklentiler otuz iki virgül elli. Şu anda otuz iki doksan beş seviyesinde bir enflasyon var. Eğer beklentiler dahilinde gelirse bence piyasalar için olumlu olur ama beklenti üzerinde gelirse biraz tedirgen, tedirginlik olabilir. Bunu yakından takip edeceğiz. Biraz sapmalar olmuştu enflasyon beklentisinde. Merkez Bankası zaten raporlarında söylüyordu bunu. Yani yüzde yirmi dokuzlarda beklenen bir enflasyon hala yüzde otuz iki beklentilerde ise burada sapma var demektir arkadaşlar. E, rakamlar çok mesafeli değil, çok makas yok arada. Ama önemli olan beklentinin altında gelirse çok güzel olacak. Beklentiler dahilinde gelmesidir. Şimdi ben bugün bir haber gördüm. E, yabancılar hala alımları canlı arkadaşlar. Evet, ilgi gösteriyorlar. Bu gayet iyidir. Evet, borsa belki şu anda dalgalı bir seyir e, izliyor. Geçen de güzel bir hareket yaptık. E, on bin dokuz yüz seviyelerinden on bir bin iki yüz elli seviyelerine sıçradık. Ve oradan yine satıcılı bir hava var ama e, önemli olan burada canlılık önemli arkadaşlar. Bir hareket var, bir canlılık var. E, geçici olarak bazen böyle düşüşler, dalgalanmalar olabiliyor. Bunu da artık dediğim gibi normal karşılayacağız. Bu kadarına katlanmamız gerekiyor. E, büyük resme bakıyoruz. E, yolumuz uzun. E, şöyle daha finansal piyasalarda asıl finish noktasına gelinmedi. Yani bu son kulvarda e, şu anda altın lider devam ediyor. Yaklaşık yılbaşından beri yüzde seksenlik bir getiri var. E, borsada ise yüzde kırklık bir kazanç var. Ama genele yayılan bir kazanç değil. Bu da muhtemelen bankacılık hisseleri tarafında oldu diye düşünüyorum ben bu getirilerin. Şimdi bir grafiğe bakalım.
Dün güzel bir hareket yaptık. Kaufman hareketli ortalamanın üzerine gittik ve bu düşüşler gördüğünüz gibi fırsat görüldü. on bin dokuz yüz bölgesinden yukarıya gittik. Biz isterdik ki şuralarda kalalım ama olmadı. Yine bir satış dalgası geldi. Ee, şimdi Kaufman hareketli ortalamanın, e, tekrar, e, altına geriledik arkadaşlar. Muhtemelen yarınki haberler bekleniyor. Enflasyonun durumuna bakılacak. Ondan sonra E, piyasalarda bakalım neler olacak. Daha net bir şekilde anlayabileceğiz. Şu anda Kaufman hareketli ortalamanın üzerindeyiz. Bakın yani günlük, e, Grafiğe baktığımızda bu olumludur. Yani ben istiyorum ki eğer şuralardan bir güç gelirse, yeniden bir güç gelirse, belki biraz gecikmeli de olsa en azından şuraya bir hareket yapma ihtimalimiz olabilir. Bakın burada satışlar yavaşlıyor. Burada güçlü bir alım geliyor. Tekrar buralarda yine alımlar, satışlar vesaire bir sürü oyalanıp tekrar yukarı güçlü bir atak yaparsak artık bu on bir bin altı yüzü buradan kırma ihtimalimiz olabilir.
Global tarafta yine gram, e, ons altına talep devam ediyor. İşte, e, yukarı yönlü, e, revizeler yapılıyor. Goldman Sachs'tan bir açıklama geldi. E, yıl sonuna kadar altının güçlü duracağı, yukarı yönlü hareketine devam edeceği, e, söyleniyor. Bazı yatırımcı, bazı analistler burada ikiye ayrılıyor işte. Çok fazla risk, e, e, riskli bölgeye ulaştığı söyleniyor. Bunun mutlaka, e, bir mağduriyeti olacaktır deniyor arkadaşlar. Yani, e, şöyle çok fazla yükseldiği ve bu o yüksel, daha da yükselecek beklentisiyle giren kişileri orada avlayabilir. Yani uyarı bu şekilde. Yani burada da dikkatli olmak lazım. Artık kademeli kar mı alınır veya alım için, e, bir süre daha beklenir mi? Daha uygun seviyeler mi beklenir veya farklı fırsatlara mı yönelinir? İşte bunları siz kendiniz takip etmek lazım, takip etmeniz gerekiyor. Ben burada tercihimi şu şekilde yaptım arkadaşlar. Borsa tarafına ağırlık verdim. E, yabancı Amerika borsaları mesela potansiyeli şu anda çok iyi gözüküyor. Çünkü Fed'in faiz indirim hikayeleri var. Bizim e, piyasamızda da e, Merkez Bankası'nın e, faizleri indireceği beklentisi olunca arkadaşlar riskli varlıklarda biraz daha ben payımı arttırdım. Hani B E S tarafında da yaptım bunu. Mesela B E S fonlarında da bu değişikliği ben yaptım. Çünkü e, uzun zamandır zaten güvenli limandaydık. Yani güvenli limandan artık bir süre sonra e, artık e, kazanç durumlarınızı e, arttırmanız gerekiyor. Bunun için de e, nerede fırsat varsa birazcık payınızı orada arttırmanız gerekiyor. Ben bu şekilde yaptım. Tabii e, bu benim tercihim. E, risk alan benim. E, size de tabii burada yatırım tavsiyesi vermiyorum. E, altın tarafından sonra Bitcoin'e gelelim. Bitcoin'de beklediğimiz oldu. Yani olacağı belliydi zaten. yüz dokuz bin üzerlerinde güçlü duruyordu arkadaşlar. Hatta oraları fırsat görüldü. Ben Satışların fırsat olacağını da zaten burada söylemiştim. Şimdi yüz on sekiz bin bölgesini ne yaptı? Test etti arkadaşlar. Şimdi o yüz on sekizden sonra ne yapacaktır? yüz yirmi bölgesine hareket yapacaktır.
Şimdi gram altın tarafına bakalım. Öncelikle şimdi gram altın güçlü duruyor arkadaşlar. Evet, güçlü. Hatta onsa bakalım bugün. Evet, onsa bakalım. Bakın şurada biraz zorlanmalar başlamış gibi gözüküyor. üç bin dokuz yüz görüldü. Tekrar oradan bir baskı geldi. İşte analistler diyor ki yani şimdi bu evet altın iyi gidiyor ama diyor burada diyor artık diyor bu sonradan girecek olanlar için ciddi bir risk oluşturuyor diyor diyorlar. Yani onları avlayabilirler diyorlar. Kimi analistler de diyor ki hayır efendim, bunun daha gidecek yolu var. İşte e, büyük kurumlar ne yapmış? dört bin dolara kadar hedef vermişler. Yani şimdi bu büyük kurumlar dört bin kadar, dört bin dolara kadar hedef veriyorlarsa bence şu anda panik yapacak bir şey yok diyebilirim. Demek ki gidecek yolu var ama <clears throat> yani şimdi gidecek de ne kadar kazandıracak o var yani bir de şimdi. E tamam, çok önceden almış olanlar tabii ki e, mesela şuralarda almış olanlar vesaire e, iyi bir kar etmiş durumdalar. Yani karların devamı da gelebilir. Ama sonradan girecek olanlar için biraz durum kritik. E ben ne yapacağım burada? Benim stratejim şimdi döngüselliği yakalamak önemli. Evet, bu yükselecek, yükselecek. Bir süre sonra bir yerden mutlaka iyi bir düzeltme yapacaktır arkadaşlar. Güçlü bir düzeltme yapacaktır. O zaman siz yine e, yine yine altın toplayabilirsiniz e, bu iyi bir düzeltmeden sonra. Çünkü bu faiz indirimleri netleşir, enflasyonlar daha bir e, ortaya çıkar, net işte e, hafifler, hatta hafifler vesaire. Altında da siz de o zaman yine toplamaya başlarsınız. Yani benim planım bu şekilde. Çünkü e, kazanıyorsunuz, tamam kazanıyorsunuz.
Yani kazanmak güzel bir şey arkadaşlar. Evet, kazan, kazanıyorsunuz, kazanıyorsunuz ama bir yerden sonra kazançlar artık yavaşlamaya başlıyor. Yavaşlayınca gözlü, gözünüz artık yeni fırsatlara odaklanıyor. Yeni fırsatlar arıyorsunuz. Artık buralarda da o iyi kazançları elde etmeye çalışıyorsunuz. İşte olay bundan ibarettir. Tabii burada herkes kendi riskini kendisi ayarlıyor. Yani sonuçta benim riskim beni ilgilendiriyor. Sizin riskiniz sizi ilgilendiriyor. Benim tercihlerim beni ilgilendiriyor, değil mi? Bu da böyle bir şeydir. Bitcoin tarafına da şöyle bir bakalım.
Yani Bitcoin iyi gidiyor arkadaşlar. Evet, şu bölgeden, e, şu bölgenin üzerinde kalmasını işaret etmiştik. Oradan kaldı, bakın kalktı. E, Kaufman hareketli ortalamayı da geçti. yüz on sekiz bölgesine geldi. Şimdi ne yapacak? Buralardan yüz yirmi bölgesini tekrar kırmaya çalışacak muhtemelen ve kırarsa da kırarsa da bu artık yüz otuz bin hedeflerine doğru gidecektir. Ben Ethereum'u daha e, avantajlı görüyorum. Bakın Ethereum hala daha direnç bölgesine bile gelememiş yani. Önceki direnç bölgesine bile gelememiş. Yani önünde yol var. Daha geniş bir alan var diyebilirim.
Sabredeceğiz, sakin kalacağız, genel resmi görmeye çalışacağız, gelişmelere bakacağız arkadaşlar. Bu şekilde sakin kalarak artık bu dalgalanmalara da katlanacağız. Yani işte bu işin maalesef sevimsiz tarafı bu dalgalanma olayları. İnsanları panikletebiliyorlar. İşte görüyorsunuz, şeye örnek vermek istiyorum. Bir link bilgisayara örnek vermek istiyorum. İşte yedi yüz T L üzerlerinden neredeyse yüzde ellilik bir düşüş oldu arkadaşlar. Twitter'ımda da paylaştım ben. Eğer link bilgisayar son bir haftada o kadar satış olmasaydı altının da üzerinde bir getiriyle şu anda yoluna devam ediyordu arkadaşlar. Yani çok iyi bir pozisyondaydı ama işte riskli piyasa, dalgalı piyasa, bunlar da oluyor maalesef. Ne oldu? Oradan sert bir şekilde düşünce altının yüzde otuz üç gerisinde kaldı. Yani getiri anlamında. Yani yatırımcılar için ciddi anlamda çok büyük bir moral bozukluğu olmuş olabilir. Ama e, bu da bu piyasanın riskleri. Yani her piyasada oluyor maalesef. Sabırlı olmak lazım, sakin olmak lazım. Yeni fırsatları yakalamaya odaklanmak lazım. Tekrar yeni bir değerlendirmede görüşmek dileğiyle.